Dün akşam Muharrem orucuna yurt dışından katılanlar da olmuştu. Biriyle sohbet ettim, Kosova'dan gelmişti.
Hı.
Şimdi Alevilik Türklere ait Anadolu'da Ahmet Yesevi'den bu yana Hacı Bektaş Veli ile gelen önemli bir gelenek. Ehl-i Beyt'in gittiği yoldan gitmek, onları sevmek olarak, prensip olarak başlıyor. Alevilikte en önemli prensipler nelerdir? Mesela bir çocuğu yetiştirirken, bir Alevi genci hayata hazırlarken Aleviliğin prensibi şunlardır diye neler öğütlüyoruz çocuğa?
Şimdi Alevilikle Bektaşilik arasında
Evet.
inanç bakımından hiçbir fark yoktur. Ama Bektaşilik, Hacı Bektaş Veli'den sonra Hacı Bektaş Veli bazı reformlar yapmış. Alevilik soydan devam ederken yani inanç önderleri, dedeler soydan, ama Hacı Bektaş Veli bunu değiştirmiş. Bektaşilikte herkes Bektaşi olabilir. Bektaşi babası olabilmesi için, yani pir ve lider olabilmesi için mutlaka ilmi statüye sahip olması gerekiyor. Tamam mı? Yani ilimden gidilmeyen yol, ilim olmuş olanlar ancak yani doğrusu da budur yani.
Belli bir ilim almış olması.
Hatta demiştir ki benim belimden gelen benim yolumu değil, yolumda olan ilim sahibi yolumu sürdürecek, tamam mı?
Evet.
Çok önemli bir şey.
Evet. İlim öğrenmeyi, bilimi öne çıkarmış.
Eğer kendi belinden gelen evladı buna layıksa, değil mi yani?
Evet. Evet. Evet.
Bu kapsama eğer sahipse olabilir ama değilse, başkası eğer sahipse demek ki liderlik, pirlik onun yapması gerek.
İlim sahibi olan daha değerli.
İlim sahibi olması lazım, tamam mı?
Evet.
Onun için yani Bektaşilikte bugün Amerika'da Bektaşilik var, Fransa'da Bektaşilik, Almanya, bütün milletlerde Bektaşilik var. Yani onu okuyup kabul eden, o felsefeyi, o inancı hepsi Bektaşi.
Evet.
Aynen.
Şimdi mesela Hacı Bektaş Veli Hazretleri işte eline, diline, beline sahip olacaksın diye, bunlara hakim olacaksın diye tavsiyelerde bulunuyor.
Yani tabii ya Hacı Bektaş Veli'nin öğütleri, vecizeleri ve nefesleri alabildiğine çok kitaplar dolusu. Yani ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır demiştir. Ve bizim nazarımızda kadın erkek şey yoktur demiştir. Kadın erkek
Kapat.
ve hem bizim nazarımızda kadın erkek farkı yoktur ve insan ayrımı yoktur.
Telefonu da görüyor. Evet.
Bunu yapanların sorunu zihnindendir demiş.
Evet.
Onların zihninden sorunu var demiş.
Sorun var.
Yani kadın erkek eşit, kadın erkek eşittir.
Evet.
Bütün farklılıklar Yüce Allah'ımızın, Yüce Rabbimizin yarattığı, bütün insanlar insan kardeşimizdir ve bütün kainattaki canlı cansız varlıkları da bize emanet etmiştir. Hepsini sevmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani aşk ve sevgiden geçmeyen Hiçbir inanç ibadet geçerli değil. Zulümle abad olan hiçbir inanç bir din olamaz diye koymuştur. Onun için Hacı Bektaş Veli aynı zamanda Seyit'tir. İmam Rıza evladı. Horasan'da 18 Horasan erleriyle gelmiştir. Bütün insanlığın ortak şeyi. Bak yabancılar, Hristiyanlar bizi de bile Hacı Bektaş Veli'yi beğeniyorlar. Onun için Hacı Bektaş Veli yani ırkçılık falan kabul etmiyor falan. Radikal şeyi kabul etmiyor. Yani dinde radikalizm olmaz, dinde medeniyet vardır, dinde muhabbet vardır, dinde yüksek ahlak vardır. Çok şeyler var, öğütler vardır. Ayrıca Anadolu kültürümüzün %90'ı, %100'ü diyebiliriz Hacı Bektaş kaynaklı, Ehl-i Beyt kaynaklı. Her şey Ehl-i Beyt kaynaklı. Onun için Ehl-i Beyt demek ki bizim vakıfımızın yaptığı görev çok büyüktür. Ama bugün Ehl-i Beyt, Hacı Bektaş Veli'yi kullanan, Pir Sultan'ı kullanan bazı ideolojik gruplar da, onlar da o şekilde o mübarekleri kullanıyor. Sanki bir inanç önderleri değil de, yani sanki siyasi birer ideolojilermiş gibi falan, ama günah yani değil onlar yani. Onlar günah işliyorlar ve yanlış yapıyorlar, tamam mı? O bakımdan onları Allah ıslah etsin diyoruz. Onlar Ehl-i Beyt'e de karşıdırlar. Ehl-i Beyt'e de karşıdırlar. Ehl-i Beyt'e düşmanlık yapar. Hazreti Ali'ye düşmandırlar. Yani onlar kime düşman olmaları bizi ilgilenmez ama bu mübarekleri kullanma hakları yoktur yani.
Son olarak okurlarımıza, izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Evet, tüm izleyicilerimize Ehl-i Beyt bizim ana çatımız ve bizim inancımızın ortak değeridir. Hepimizin burada buluşmamız, hepimizin burada kucaklaşmamız. Bugün daha çok birliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. Korumaya ihtiyacımız var. Eğer biz Ehl-i Beyt'te kaybedersek yahut emperyalist güçler bize kaybettirirlerse o zaman Afganistan oluruz, Pakistan oluruz ve Suudi Arabistan oluruz. Onun için biz tasavvufa, inanca, kültürümüze, medeniyetimize, adaletimize, hak hukukumuza, değerlerimize, yani akıl ve bilim inancımıza sahip çıkmamız lazım. Mezhep müzhep olayı bırakacağız. Onlar sonradan monte edilen ayrışma, yani bazı dış güçler tarafından ayrışma amacıyla monte edilmiştir. Ben bu anlayışta Ehl-i Beyt'in kurtuluş olduğunu, Peygamber Efendimiz'in buyurduğu kurtuluş Ehl-i Beyt'tendir. Ehl-i Beyt'e sarıldığımız zaman ne mezhep kalır, ne ırkçı kalır, ne bilmem Vahhabilik kalır, ne Muhabilik kalır, ne de Emevilik yani. Çünkü hepsi bu mübarek, yani Hazreti Resulullah'ın, Hak Muhammed Ali Peygamber'in karşısında olan kimselerdir. Bunlar çünkü Bir inanca bütün kötülükleri monte edip dine sarmalayıp insanları bu şekilde perişan etmişler.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinizde eksilmesin. Kerbela yası tüm Müslümanların, doğru inanan tüm Anadolu Müslümanların, tüm diğer Müslümanların, yani Anadolu Müslümanları bir şeydir yani, bir kuraldır, bir meşaledir. O meşale her tarafta vardır. Bu Türk Cumhuriyetlerinde vardır, Balkanlarda vardır, dünyanın her tarafında vardır. Bütün medeniyetler de buna sarılıyorlar, teşekkür ediyorlar, katılıyorlar. Yani bu bizim için büyük bir onur, büyük bir kıvanç ve inandığımız, yaşadığımız bu değerlere daha çok sarılmamız gerekiyor. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun.